Eğitimin iyice meyvelerini yiyebiliyor musun?
Oo hocam, çok çok fark var. Neler neler. Yani şey, orada senin bize göstermediğin şeyleri bizim düşünüp bu yani kendimiz çabamızla bulabileceğimizi öğrendik ya. Daha böyle cihazı sökerken lan diyorum şunu sökeyim, şurasını ölçeyim. Buradan diyorum böyle değilse şunu şöyle yapayım falan böyle. Kendi kendime daha sökerken arızayı çözmeye başlıyorum.
Şükür, çok şükür. Nasıl fark et?
O yönden çok fark var. Fark etmez mi hocam ya? Yani bir şeyi öğrenip de bilinçli yaptığın zaman çok daha ileri atıyor seni bilgi ve beceri olarak. Ben mesela oraya gelmemiş olsaydım bu seviyeye herhalde kendim araştırarak ya da böyle deneme yanılmayla falan yaparak 5 senede falan gelemezdim herhalde bu seviyeye.
İşte bak şimdi
E biz 5 sene sonra bu seviyeye geldiğimizde hocam iPhone 6 mı kalacak, 7 mi kalacak 5 sene sonra, çıktı 14. Bizim öğrendiğimiz bilgi çok bir bilgi olacak. Tam bilginin zararı olmaz ama maddi olarak bir şey sağlamayacak bize. Biz de bu işi para kazanmak için yapıyoruz hocam.
aynen.
Geçimimizi buradan sağlıyoruz. Takip etmek zorundayız, o yüzden bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Ya şimdi işin bak tevafuk oldu. Şimdi bu genç kardeş Abdülsamet kardeş geldiğinde tam sen bağlanmadan bak Burak Zoom aç, aç baba dedi. Açtık, kendi yok ortada. Tamam mı?
Evet, gördüm, baktım çok yakın zamanda, hemen dedim ben de katılayım, daha yeni başlamıştır yayın.
Sen şimdi tam da bu arkadaşa şeyi konuşuyorduk. Yani bazı yerler var. İnsan mesela dağ dedik. Şimdi senin benim önümde koskoca bir dağ var. Abdülsamet de dedi ki bana ya abi sen dedi bu dağla niye uğraşıyorsun? Bunun altında bir mağara var. Aa şuraya git abi dedi. Bu mağaradan gir abi dedi. Mağara üçe bölünüyor, dörde bölünüyor. Şu yolları takip et dedi. Direkt öbür taraftasın dedi. Şimdi ben bir daha niye uğraşayım dağa tırmanmakla? Vakit kaybı, maddi kayıp.
Aynen öyle.
Değil mi? Yani
Tabii hocam. Ya şey olsa, biz başka bir iş yapıyor olup da bu işi de hobi olarak yapıyor olsak tamam, zaman ayıralım. Çok önemli değil. Öyle yapan adamlar da var. Adamlar bu işi hobi olarak yapıyor. Çok önemli değil adam için. E tamam ama bizim öyle değil ki.
evet.
Biz evet severek yaptığımız için bir şeylerin üstüne çok düşüyoruz. Ama biz geçimimizi buradan sağlıyoruz. Yani sadece sevdiğimiz bir hobimiz değil bu bizim. İşimiz yani.
Ya işimiz yani seviyoruz, uğraşmayı seviyoruz. Yani diyorum ya bazı konularda biraz rahatsız işi. Biraz rahatsız işi ama farklı bir tadı var. Bak onu da konuştuk az önce değil mi? Dondurmadan örnek verdik ona da bu kardeşimde. Bak hepsi aynı söylediklerim bak üst üste. Bu abim de Manisa'da telefonculuk yapıyor. Buraya eğitime geldi. Bir yıl oldu mu Emre geleli?
Olmamıştır daha hocam ya.
Olmamıştır. Biraz dolu geldi. Biraz kendini pişirmiş ama çok şeyi yanlış biliyordu. İşte bunlar burada çıktı meydana.
Doğru.
Ondan sonra gitti hemen bir vitesi bir çoğalttı.
Yani
2, 3, tıkır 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 tıkır. Çok soru bile sormadı bana yani. Burada kaptı aldı çoğunu. Zaten biraz el becerisi vardı teknikte. Sadece üzerinde işte biraz cilalama yaptık. Benim metotlardan kendi görmüş oldu. O gitti tabii üstüne kattı.
üstüne kaldı.
Uğraşıyor, yapıyor çok şükür. Her cihaz yapacak, her cihaz olacak diye bir kaydı da yok.
Bir şeyler yapıyoruz.
Yani.
Ama bak bizim gibi aile gibi bir birlikteliğimiz var çok şükür.
Öyle bir şey yok hocam. Aynen. Ya zaten bu olayı yakalamış olmamız bile bizim şey, hani bir destek var. Bir yerde mesela takılsak, bir şey olsa müsait bir zamanda seslensek bir destek var, bir abi var, bir şey var. Hani fikir danışabileceğimiz, bizi yanlış yönlendirmeyeceğine emin olabileceğimiz, yani gerçekten böyle samimi içten bir abi var. Biz normalde hocam burada kimse kimseye bir şey göstermez, öğretmez. Bildiğin böyle kurt kapanı gibi bir yerdeyiz yani.
Ya işte ne yapacaksın? Yani herkes rızkını yer ya. Rızıktan ötesi yok ya. Herkes rızkını yer. Aa buraya adam gelse yanı başımıza cep telefonu tamir dükkanı açıyorum dese buyur aç kardeşim derim. Yani rızık Allah'tan.
Nasibi neyse.
Açsana aynen.
Heh, rızık Allah'tan.
Aynen öyle hocam.
Çoğu şeyi de elimizden geldiği kadar paylaşıyoruz. Aa Emre biliyor. Yani çoğu YouTube'a atılan videolar hep derslerden kesitler baştan sona. Çoğunu bazen hiç kesmiyorum bile olduğu gibi. Ama ama buraya gelenin olmalı yani değil mi?
Şu gelmeyip de
Yani
Bu adam tam Manisa'dan kalkıp bu adamın farkı olmalı.
tabii tabii.
Bazı şeyleri burada özür.
Ya ben gelmeyip de YouTube videolarını takip ediyor olsaydım orası bile ilerletirdi beni. Ki takip ediyordum. Hatta telefondan falan da göstermiştim galiba sana hocam.
Evet.
Ya hep böyle işte izlenen videolar kırmızı çizgi dolu oluyor ya. Hiç boş yok.
Evet. Evet.
Ya biz akşam oldu mu böyle uzanıp televizyon izlemek yerine ben takıyorum kulaklığı. Bakıyorum, aa diyorum bak burada böyle bir şey yapılmış. Aa diyorum çok mantıklı bu diyorum. Bana da denk gelmişti ama biz böyle olduğunu bilmiyorduk. Kulağı başka yerden tutmuşuz. Bir şekilde çözmüşüz ya da çözememişiz ama pratik bir yolu varmış, bir şeyi varmış. Oradaki bir kelime işi değiştiriyor.
Geliştiriyor. Doğru söylüyorsun.
Yani bizim de yapamadığımız çok şey var. Ben mesela daha hala işte çift katmanlı boardlarda ayırmayı bilmiyorum. Alet edevatım da yok zaten ayırmaya. Alsam belki işte çalışsam birkaç burada da işte ondan sonra şemayı açsam bir şekilde ilerlerim, bir şeyler yaparım ama şu an için mevcut olduğum konumdaki bazı şeyleri geliştirmem lazım benim. Onları geliştiriyorum. Mesela bizim işte hiç alakası yok. Cumartesi günü doğru düzgün iş yoktu bizde. Öğlen geldim dükkana. Baktım çok böyle çalışasım da yok. Var da çer çöp işler.
Hı hı.
Birkaçını yaptım. Diğerleri kaldı. Kendi şarjlı matkabım vardı bir tane. O arızalıydı.
Evet.
Hadi dedim bir sökeyim. Söktüm, MOSFET arızalanmış bataryanın içinde.
Hı.
Değiştirdim, şarjı çalışmaya başladı. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Biz dükkanın içindeki şeyleri karelete çevirmiştik, ışık aydınlatmalarını.
Evet.
Ayda bir falan bozuluyor bizim ışık aydınlatmaları şeyler. İki tane, üç tane, iki tane, üç tane bozuluyor. Elektrikçi de her geldiğinde 300, 300, 500, 500 alıyor.
Hı.
Dedim ki en son biradere ya dedim bak şunu verme şu çıkan aydınlatmaları. Elektrikçi de geldi ya abi biz dedim bunun içine şerit led dedim dönsek 12 volt trafoyla dedim versek de dedim daha uzun ömürlü olsa bize. Sen dedim biz geliyorsun geliyorsun 10 tane led var ikişer tur en az değişti ledler. Hepsinde ver para ver para yani senede bir değişiyorsa tamam sen de para kazan da ayda bir bozuluyor 2 ayda bir bozuluyor yani bu kadar yakın zamanda olmaz. Ya dedi birader biz dedi onu denedik dedi içine led döşemeyi dedi. Olmuyor işte dedi. Öyle adamlar dedi onu hesaplamış da yapmış falan. Bir tanesini vermedik. Söktüm içinde bildiğin şerit led var aydınlatmanın. Güç kaynağından verdim çalışıyor. Ondan sonra trafoyu söktüm. Trafonun içinde kondansatör şişmiş. Kondansatörü değiştirdim led düzeldi. Böyle garip garip şeylerle uğraşıyoruz. Ama bunu da şöyle oluyor. Ben mesela önceden olsa söksem de açsam da bunu böyle mi yapsam, bunu böyle mi yapsam çok fazla böyle şey yapamıyorduk. Yani düşünüp edip bir şekilde yapalım. İşte onun yerine bunu takalım, bunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Şemalarla bu kadar fazla şey değildik. Oradan şimdi biz açıp bakıyoruz. Arızalı malzemeyi bulduğumuzda onun yerine nereden buluruz? Nasıl takarız? Birebir aynısı yoksa da işte atıyorum kondansatörde ne yaparız? İşte nasıl ederiz falan oradan bir aşinalık olduğu için ha, direkt baktık ha dedik kabak gibi işte burada. Yani şemaya falan da gerek yok patlamış değiştirdik denedik düzeldi. Bu tip şeyler açısından da faydası var. Sadece telefon olarak değil de böyle hani biraz daha geniş bakmaya başladık bazı şeylere.
Daha da daha da değişecek. Yani mesela çift katmanlılar girdiğin zaman, başladığın zaman ya diyeceksin bu muymuş?
Yani paylaşılan gönderilerde falan Facebook'ta takip ediyorum ben.
Evet.
Yani şey biraz daha sistem değişik ama mantık aynı.
Ya biraz daha onlar da işte daha farklı çetrefilli arızalar. İşte o katman yüksüğü müksüğü falan filan var ya.
Evet. Yani şey bir
Onlar da reset arızaları.
mal evet.
Bak mesela şu an bir tane 11 var. Reset arızası var. Bir tane yapmıştık buna benzer titreşimle zil sesi yoktu. Onun entegrelerine girmiştik. Aynı bu da aynı. Kasa darma duman. Daha evvel arka kapak değişmiş. Kapak değiştikten sonra başlamış zaten her şey.
Şimdi bir tane ona kasa takacağız, deneyeceğiz. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Olmazsa Ankara'dan gelmiş çocuk sağ olsun. Tanışmaya gelmiş Emre.
Muhtemelen düzelecek kasa takınca.
Ya dedim oğlum bak bizim dedim bir sloganımız var dedim. Ya yaparız ya bozarız dedim, tamam mı?
Aynen öyle.
Dedi ki abi dedi canın sağ olsun dedi. Sen dedi ne gerekiyorsa yaparsın dedi. Ben cihazı bırakıyorum gidiyorum dedi. Allah razı olsun çocuk. E işte biz de bugün söktük işte. Anakartı falan boşaldık. Her şey hazır. Kasa gelecek, deneyecek. Ona göre ilerleyeceğiz. İnşallah bir vaziyet durum oluşmazsa bakacağız. Sonuçlanır, sonuçlanır. Sonuçlanmaz, sonuçlanmaz yani. Çok da böyle yani
Yapacak bir şey yok. Her şeyi biz yapacağız diye bir şey yok hocam, öyle bir şey yok.
yok kardeşim ya. Öyle bir şey yok ki yani. Öyle bir
Ha şeyler tecrübe oluyor bize. Şu son 3-4 gündür görüyorum mesela arka cam değişiminde kalemle kırıyorlar ya. Dot projektörü çatlatıyorlar falan böyle.
Hı.
Ha dedim demek ki kalemle yapmak iş değil bunu. Lazerle kesiyorlar. Lazerle de mikrofon gidiyor.
Ya kalıpları çıkmış onun.
Böyle
Kalıp koyuyorlarmış.
ya kalıptan ziyade şey de var. Zaten kesecek olduğu yerin kalıbı var ya lazer makinesinde.
He.
Onu böyle şu şey ortadaki kablosuz şarj ünitesi yeri sargı bobinle işte mikrofon kamera falan olduğu yerlere lazeri vurmuyor. Ama yine bile etkileniyor demek ki artık hani oluşturduğu manyetik şeyden dolayı mı bozuluyor? Genelde mikrofon gidiyor. Burada da kaç kişinin başına geldi. Lazerle kestirdik, mikrofon gitti. Şöyle oldu, böyle oldu. Hatta onu da geçen gün bir tane 11 Pro geldi. Kasayı komple boşalttım. Elle söktüm riske girmeyeyim diye arka camı. Söktüm tertemiz, hiçbir sıkıntı da olmadı. Geride topladık, camını da taktık, çalıştı. O mikrofon bozulanlarda da mesela o mikrofon bence tek değişebilir. Baktım çok da basit bir yerde yani flex'i boşa aldığın zaman komple işte illa orijinal flex, orijinal şey arıyorlar. Mesela bizim burada yok bildiğim kadarıyla, öyle bir durum başına geldiği zaman kasa alıp takıyorsun. Kasada bir dünya para, 11 Pro için sordum 130 dolar para istediler. Öyle bir şey başımıza gelse ne yapacağımızı da biliyoruz.
Ya yani eğitimlerde bunları hep anlattık. İşte filmin üzerinden mikrofon değiştirme, ekranın üzerinden konnektör değiştirme. Geçen geldi bir tane Samsung. Ekran birleşik alüminyum kasanın üzerinde ekran konnektörü gitmiş. Getiren çocuğa dedim ki oğlum ben bunun üzerinde değiştirmedim. Isı derecesini bilmem etmem. Hem dedim ekran gidebilir bak. İstiyorsan dedim sök iyicene dağıt öyle gel. E abi zaten dedi gideceği varsa gidecek dedi ya. Sen dedi gerekeni yaparsın. İşte yanımda öğrenciler de vardı. Değiştirdik. Gitti bir tane çıkma ekran buldu. Konnektörü değiştirdik abi. 1200 lira 1300 lira ekran cihazı.
Tık tıkır tıkır koydu gitti yani.
Aynen öyle. Ya aldığımız paradan ziyade biz ona ekran da taksak belki de aynı montaj işçiliğini alacağız. Belki de bizim için daha basit olacak ama hem şey milli servet sonuçta yani, hem bir de biz söktakçı değiliz ki, bizim şeyleri onarabiliyor olmamız lazım. Sökmeyi takmayı elinden biraz iş gelen her adam açar YouTube'dan videoyu. Kısa yollar var zaten, şu senin bahsettiğin işte, arattırır anahtar kelimelerle. Bakar oradan izler, söker takar. Sök takı biraz elinden iş gelen her adam yapar.
Ya işte ya elinden geldiği kadar kurtarma yoluna gidiyorsun yani. Ya bir mikrofon altını heba edilmez.
Aynen öyle.
Yazık yani.
Aynen öyle. Bir mikrofon için şimdi bir kasa değiştirecek olsak 130 dolar. Ya yazık günah ya. 50-100 liralık bir şey olsa tamam hadi uğraşma da. Bu çok var hocam.
Aynen öyle. Elinden geldiği kadar kurtarma yoluna bakacağım.
Ha ben yine aynı işçiliği yaptım. Nasıl? O kasayı komple söktüm, boşalttım riske girmemek için. Yeni kasaya toplasaydım ben onu. Yine benim için zaman ve emek açısından belki aynı olacaktı ama gerek yok. Ben zaten hani maddi açıdan baktığın zaman da zaten kasa takmış gibi işçiliğimi yazdım aldım. Benim için herhangi bir kayıp yok. Müşteri kâra geçmiş oldu. Milli servete katkımız oldu. Herkes mutlu. Biz parayı aldık. Adamın işi görüldü. Herkes hayatına devam ediyor. Bir problem yok.
Tekniği ilerlettin mi biraz daha ileride mi? Yani kendini biraz daha ileride görüyor musun teknikte? Daha hızlı veya daha pratik.
Hocam çok çok fark var hocam. Şu senin bazı tiyolar vardı ya işte şu şeyleri falan ben geldiğimden beri hep öyle yapıyorum. Burada kartlar falan almıştım. Üstünden böyle işte çok çek entegreleri işte audiolar, small cover'lar, işte o ikiler falan söküp söküp hazırladım böyle bir kutunun içine. Ayrı ayrı. Daha bugün geldi bir tane ses entegresi. Söktüm, altını temizledim, bacakları taktım. Kutunun içinden aldım bir tane. Direkt taktım. Hemen patküt bitti. Ya dedi bu kadar çabuk mu? 2 gün 3 gün kalacak dediler bana dedi. Ya dedim hani kalmasına gerek yok. Bizde dedim böyle. E dedi nasıl oldu ya dedim. Böyle böyle işte yani söktük taktık arızalı olan bacakları onardık, yaptık ettik. Adam biraz da araştırmış da biliyor işte. Söylemişler yok işte altından at kopuyor şöyle oluyor böyle oluyor falan. Dedim yaptığımız işin arkasındayız. 3 ay yaptığımız işin garantisi var. Böyle kırılma dökülme olmadığı sürece bizim yaptığımız işten kaynaklı bir sıkıntı çıkarsa 3 ay içerisinde gel abi. Ama öyle bir sene 2 sene biz garanti veremeyiz. Apple bile buna garanti vermiyor. Biz Apple'ın yanında kimiz? Biz yaptığımız işe garanti veriyoruz. Eminiz kendimizden eminiz, güveniyoruz. E zaten bir sene sonra bozulursa geleceksin bir daha bir daha yaptıracaksın abi şimdi ne yapayım falan. İşi çözdük. O olay falan bizi mesela çok ileriye attı zaman olarak. Yoksa öbür türlü ben onu söktüm. Al entegreyi temizle kalıbını yap, onu yap, bunu yap. Ha artık eskisi kadar kalıpla da çok fazla uğraşmadığım için çok zamanımı yemiyor ama ya bu işin pratiği var hemen tık tık orada zaten hazırı var yani ne gerek var.
Boş kaldığımızda yapmışız biz bunları. Var elimde. Hatta şimdi yine bir boşlukta böyle bir 8-10 tane entegram var kalıplanacak. Ve bu sayede şeyi de bu sayede geliştirdim. Kalıp yapma olayını. Onları söktüm söktüm. Tık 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 uğraşırken.
Yani yani şimdi Emre, burada söylenilenlerin ne kadar faydalı nerelere etki ettiğini realde görüyorsun, yaşamış oluyorsun, değil mi? İşte entegreleri hazır etmek, ondan sonra bazı yollarla uğraşmadan direkt onları işte metotlarla bypass etmek vesaire ne yapıyor?
Tabii tabii.
İşi pratikleştiriyor. Tad alıyorsun. Yaptığın işten tad alıyorsun.
Tabii ya, bir iş sarpa sarmadığı zaman böyle eline yüzüne bulaşıp bir yeri yaparken başka bir yerden işte direnç fırlayıp bir şey kısa devreye geçip böyle hani işte bir problem çıkmayıp böyle kılçıksız olduğu zaman zaten kendin de mutlu oluyorsun. Ya diyorsun tamam, bir gelişme var. Bir problem yok. Gayet de iyiyiz. Hatta son zaman şeyin farkına vardım. Frenledim kendimi, ısı değerlerini yükseltmeye başlamışım. Daha çabuk sökeyim, daha çabuk alayım falan. Çok bekletmeyeyim falan gibi diye o dedim o bu iş böyle olmaz. Bir yerde bir şeyi patlatırız, çözeriz. Kendi bozduğumuz yeri çözeriz de ya zaman 3 saniye fazla beklemeyeceğiz diye 2 saat 3 saat uğraşırız, bozduğumuz yeri düzelteceğiz diye.
Ama şimdi ısı ne yaptı? Elinde biraz oyuncak haline geldi. Ama önceden ne yapıyordun? Yolları koparıyordun, doğruyordun, değil mi?
Tabii tabii tabii, uğraşıyorduk, ondan sonra onları çekeceğiz tekrar geriye diye çekiyorsun. İşte board boyasını sürüyorsun, üstünü kazırken tekrar bir problem yaşıyorduk falan böyle. Artık onları farklı farklı metotlarla oradan öğrendiklerimizin üstüne başka bir şeyler koyup geliştirerek, deneyerek, ederek böyle şeyler yapıyoruz. Çok da güzel ilerliyoruz. Ya bir süre sonra muhtemelen bizim yine böyle bir senin yanına gelsek iyi olacak ama daha biraz zamanımız var.
Ya biraz daha otursun. Siz geldiğinizde artık başka dillerden inşallah gideriz. Ben de o döneme kadar yapmam gerekenler var. Üzerine düşmem gereken şeyler var. Benim onlarla uğraşıp ondan sonra bir tekrar buluşup bir yeni bir bilezik takmak. İşte ne bileyim.
Tabii tabii.
Bir daha tak.
Ya işte bunları gelip öğrendiğin zaman uğraşmadan çözüyorsun. Kendim çözeyim uğraşayım dediğin zaman da ortalama dediğim gibi benim 5 senem yerdi. Ve şey yani doğru yanlış bir şekilde yerdi. Bazı bilgileri yanlış, bazı şeylere fazla uğraşarak falan o şekilde yerdi. E şimdi şey açısından da bakmak lazım. Şimdi bu göz 5 sene sonra böyle görmeyebilir. Bu el 5 sene sonra böyle tutmayabilir. Başına bir hal gelir, bir şey olur. Yani bu zaman kaybı çok ciddi bir kayıp aslında. Çok daha erken gelip de şu an başka seviyelerde olmak lazımmış. Ama biz tabii işi uyanıp da işi yoluna koyup da ayarlayıp gelesi.
Ama hatırlıyor musun? Kurstayken var ya gözleri bir ışıldıyor ki. Bir göreceğim bunu var ya. Nasıl ışıldıyordu biliyor musun gözleri? Hatırlıyor musun?
O hocam çok zehir bilgiler ya, fena.
Şimdi biraz da biliyor ya az çok. Az bir şey falan bilince de ne olduğunu anlıyor. Şimdi ilk bilen alan adam pek anlamıyor neyin ne olduğunu. Bilmiyor.
Tabii tabii. O oradaki anlatılanın önemini şey yapamayabiliyor, fark edemeyebiliyor.
Yani, tabii. Fark edemiyor. Ya böyle gelenler gibi 2-3 tane yere gidecek işte. Yunus gibi. Diğerlerinde var öyle. Gidecek ki anlayacak. O da anlayabilirse. Eğitim eğitimdir şey.
Hem bir kafamız dağılır, bir dolanırız. Şey gibi yapmayacağım. Hani onlar komple tezgah toplanıyor, götürülüyor falan. Yani o şekilde bir şey yapamayız. Bizim işimiz burada devam ediyor. Yetişemiyoruz zaten. Ama bir dolanır geliriz. Dediğin gibi güncel arızalardan bir şey görürüz, duyarız. Bize faydası olur, bir şey olur falan. Bir fırsatım olur da şey olursa öyle bir gün ya da iki gün bir gider dolanırım gibi diye düşünüyorum ama bakalım. Bu tip daha önceki organizasyonları da katılmıştım zaten.
Ya nasip.
Hani orada da bahsetmiştik, konuşmuştuk. Adamlar güzel şeyler öğretti. Evet, hakkını yememek lazım. Bilgi bilgidir ama hepimizin seviyesi bir olmadığı için kimi şeyi biz yanlış anladık, kimi şey yanlış aktarıldı, kimi şey doğru aktarıldı ama biz o zaman yani o bilginin kıymetini bilemediğimizden biz hafızaya kaydetmemişiz,
Ya o konumda değildin. Yani bazı bilgiler zamanla, yani o zamanı gelmeden oturmayacak, onun altyapısı oluşmadan olmayacak bilgiler var.
kaçırmışız. Evet, tabii.
Şimdi ben burada <clears throat> yeni gelen bir adama, adam tam avometreden bir haberken tutup adama osiloskoplardan bahsetsem veya onu anlatmaya çalışsam adam anlamaz. Çünkü niye? İlk önce avometreyi ve avometrenin mantığını çözmesi lazım.
Tabii tabii. Bakacak, bakacak, bakacak adam bir şey anlamayacak.
Şimdi buraya gelen farklı seviyelerde insanlar oluyor ama ortaya harman yapıyoruz mecbur. Çünkü bazen diğer gelenin seviyesi biraz üst oluyor ama eksikleri de olmuş oluyor. Mesela kimi de bayağı bir şey almış, yani bayağı almış. Hani burada ben gene buradan selam olsun. Mesela Reşat Azerbaycan'daki kendini bayağı biraz pişirmiş, belirli bir şeye getirmiş ama bazı noktalardan ilerleyememiş, alamamış. İnternette çünkü her şey tam olarak net ifade edilemiyor veya anlatılamıyor veya anlatılmıyor. Ne yaptı?
Ya anlayabilmek için, anlatılabilmesi için çok iyi bir yabancı dilin olması lazım. Yabancılar bu konuda iyi anlatıyor benim anladığım kadarıyla.
Emreciğim, Emre, Emreciğim, Emreciğim, inan bana yabancılar da yok bu kadar böyle.
Ama bizim ileri seviye olmadığı için yabancı dilimiz.
Tam net anlatım yani işin özü yok. Ezber var yani.
Doğrudur hocam. Ya
Anladın mı? Adam diyor ki yani mesela burayı ölç diyor ama burayı neden ölçerken buradaki aldığın değer sana neyi ifade ettiriyor bunu vermiyor. Yani bunun yabancı yok.
tabii tabii ya.
Olsa Çin'de olurdu bu. Çünkü Çin bu konuda çok, çok uğraşıyor.
Ya şeylere falan bakın.
Tabii bu şeyler falan hep Çin'den çıkıyor işte. Şu JJ Flex'ler yani JJ'nin altyapısı komple Çin bildiğim kadarıyla.
Abi Çin bu işlerin yeri yani doğum orada gerçekleşiyor. E bunu da zaten ilk onlar yaptığı için zaten teknolojiye hakimler. Ne yaptılar? Kopyalıyor, kopyalıyor, kopyalıyor teknolojiyi. Göre göre, göre göre, öğrene öğrene artık kendileri de işin tamamen yani.
Hocam geçen gün şeyi öğrendim hocam. Amerika'dan bir arkadaş geldi. Orada ufak tefek böyle ekran değişimi falan tarzında şeyler yapıyor. Orada işte 5S, 6, 7, 7 Plus fark etmeksizin şu home tuşları direkt bizim buradaki şu sonradan çıkan tak çalıştırlar ya da JJ Flex'in üstüne taktığımız orijinal tuşlar gibi. Biz diyor direkt diyor alıyoruz takıyoruz. Parmak izi hariç yani ekstra araya bir aparat girmeden orijinal diyor tuş takıyoruz. Her şey diyor çalışıyor. Dedim oğlum nasıl çalışır ya? Çalışmıyor yani biz burada 5S'te bile çalışmıyor hala daha doğru düzgün sağlıklı falan. Yok dedi biz 7 7 Plus falan dedi hiç problem dedi yok 8 8 Plus yırtıldığı zaman ya da bozulduğu zaman sökerken kendimiz bile dedi bozmuş olsak parmak izi hariç herhangi bir tuş taktığında işte ekranı aşağı kaydırması tıklaması falan gayet stabil çalışıyor. Bizde de öyle bir şey yok. Ondan sonra araştırdım. Bu sadece şeyle alakalıymış herhalde. Ülke kodu var ya cihazlarda hocam.
Evet.
Oranın ülke koduna göre üretilip de ona göre yapılmış cihazlara birbiri arasında parmak izi okuyucularını değiştirdiğinde tıklaması ve şeyi çalışıyor, parmak izi çalışmıyor. Araya ekstra bir flex ya da bir şey girmeden işte ya da tak çalıştır tuş takıp işte vesaire bir şeyler yapmadan birbirleriyle çalışabilsin gibi diye hem yazılımsal hem de donanımsal farklılıklar var anladığım kadarıyla.
Ya cihazlar
Adamlar bize şey yapmışlar yani Türkiye'ye gönderilen cihazlara böyle bir şey yapmışlar herhalde. Sonradan da şeye baktım. Bizim burada işte tuşun flexini aktarıyorlar, bir şeyler yapıyorlar falan. Ya dedim acaba yabancılarda yapan var mı bunu? Hani böyle adamlar geliştirmiştir, bir metot yapmıştır kendine, bir makine yapmıştır, bir şey yapmıştır. Flex'in ucunu kesiyordur, birbirine ekliyordur falan böyle bir şeyler yapıyordur falan diye. Çok bir şeye ulaşamadım. Oralarda muhtemelen böyle bir şey yok.
ya cihazlar zaten fark ediyor işte. Mesela Samsung'un bazıları Qualcomm, bazıları Exynos mesela. Avrupa'daki çoğu model Qualcomm. Mesela Avrupa ülkelerinin bazılarına da ne yapıyor? Exynos'u gönderiyor. Farklı farklı üretimler oluyor. Board revizyonları fark ediyor. Board üretimleri fark ediyor. İşte bazı bölgesel kilit haberi bir ara LG'ler Türkiye'ye geldiğinde donanım olarak radyo mevcut. Yani cihazda tüner var ama radyo yok.
Evet.
Ne yapıyorlardı? İşte TRT bandrolü yüzünden TRT bandrolü vermemek için donanımda olan bir şey yazılımda kapalıydı.
Özel.
Sonra ona bir uygulama kuruyorlardı. Uygulamadan tık radyoyu aktif ediyordu. Anladın mı?
Tabii, aynen öyle.
Böyle, böyle bir açıktan yararlandılar. Aynı donanım.
Birinde uygulama var, onda ufak bir değişiklik yapmış. Kimi cihazda mesela diller kapalı geliyor. Dil yok gibi gözüküyor. Ama dilleri aktif ettiği zaman 70-80 tane dil geliyor.
Evet, açılıyor sonra.
ROM'un içinde var ama aktif değil. Yani arabanın bazı özellikleri var, konfor özellikleri aktif değil mesela. Ve aktif ediyor, çalıştırıyor.
Evet.
Cihazlarda da dönüyor bu işler. Dediği gibi.
Evet, ne dönüyor hocam? Biz işte böyle değişik değişik şeyleri takip ediyoruz. Bakıyorum varsın diyorum çift katmanlı telefon yapsın bizi.
Ya valla
Şu an bunlar yetiyor, biz kendimizi geri bırakmayalım.
hızlı dönüyor be ya. Ama hızlı dönüyor her şey. Çabuk ilerliyor, çabuk gidiyor.
Dönüyor hocam.
Teknoloji hızlı gidiyor. Anladın mı? Bir yerden sonra da artık yetişmesi zor oluyor. İşte sizler takip edeceğiniz abi. Ya güncel kalmak zorundasın.
Evet.
Güncel kalmak zorundasın.
Yani
Artık iş ona döndü. Nasıl YouTube
yapmasan da arıza sana gelmese de onları bir şekilde takip etmen gerekiyor ki yarın öbür gün geldiğinde böyle hiç görmemiş gibi değil de biraz daha böyle aşina olabilmek için bir şeyler yapmak gerekiyor.
videolarını takip ediyor musun?
Ediyorum ediyorum hocam. Devam.
Nasıl?
Valla şey yani daha önceki YouTube videolarına göre kıyaslanırsa son zamanlardaki paylaştığınız videolarda daha fazla bilgi açısından içerik mevcut.
Evet.
Daha öncekilerde hep müzik giriyordu bilginin olduğu yerlere.
Ya bilgi giriyor işte, bazen bırakıyoruz, bazen öyle, bazen böyle.
Ya işte
Bazen hiç montajsız atıyoruz öyle direkt.
<laughs> işte onlar özellikle çok bomba oluyor.
Ya 63
Yani hem izlerken böyle keyifli oluyor, bir de kaçırdığın bir yer olursa geri alıyorum bir daha, geri alıyorum bir daha falan böyle. Güzel oluyor.
kaynak işte, onlar da bir kaynak ya.
Tabii tabii hocam. Ya işte o kaynakta da neyi nerede bulabileceğini bilmek lazım. Bir şeylere aşina olman lazım ki oradaki söylenen bir terimi, söylenen bir şeyi ya da yapılan bir işi niye öyle yapılıyor, nasıl yapılıyor bilebilmek için bir şeylere aşina olman, bilmen lazım, görmen lazım. Bunlar da kendi kendine olan şeyler değil, öğrenmen lazım bir yerden.
Aynen öyle. Eyvallah Emrah, teşekkür ederiz. Muhabbet ettik. Hasbihal aynen.
Hocam güzel oldu. Aynen çok iyi oldu.
Kulağımız
Gelemiyoruz bari mesafeyi böyle açtık.
ya iyi oluyor bak, her gün açıyoruz bir Zoom atıyoruz.
En azından. Tabii tabii denk geldikçe, müsait oldukça katılabiliyorsak biz de katılıyoruz hocam.
Artist yeni yazmış. Artist yeni yazmış. Bana diyor ki, Zoom aç diyor.
<laughs>
Ha bak. Zoom aç diyor bana. Açtım Zoom'u, daha yeni gördüm diyor.
Hocam benim şarjım %6. Muhtemelen birazdan kapanır. Bizim bu iPhone'ların şarjı sizin Mi'ler gibi çok uzun gitmediği için
Görüşürüz. Kendine iyi bak Emrah.
kesilebilir. Kesilmeden ben kapatayım hocam. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Yarın yine yayın olursa, yine fırsat olursa katılmaya çalışırız.
Hayırlı akşamlar. Tamam babacığım, görüşürüz, hadi eyvallah.
Hadi görüşmek üzere. Sağ olun.